yüz otuz beş. Bu muydu? Aynen. Jewel of Life. Gelecek gelecek bakalım. İkinciye defans çıktı. Üçe defans. Dörde N P çıktı. Şuradan biraz daha reklam yapalım. Beşe can çıktı. Bunları üçerli mi atıyor? Oo, güzel. H P ile N P'yi kullanırız. Bir daha H P. N P attı. Bir daha. on taneden hepsi Jewel. Biraz daha devam. X. Şu inventory şeffaf yapayım. Böyle daha güzel oldu. N P. Defans. beş tane hızlı hızlı kırdırayım. Bir tane daha kalmış. Şunun etrafına bir iki dönelim, belki atar. on tane seri seri kırdıracağım. Bari anti S C at ya. Jewel of Life manyağı olduk.
Yok dostum, kalkan yedi. Ama üç yüz yetmiş beş tane daha malzeme var. Parayı bulursak sekize deneriz. Beş kardeşler gel buraya gel. Bir şey yap. Aha. Ne attı? yedi günlük atak. Ya bu çarda ne yapayım? Atak bu çarın işine yaramayacak mı? Eh, yirmi beş taneden çıka çıka bunlar çıktı. yedi günlük atak. Gerisi hep şevel, ıvır zıvır falan filan. Bir beş tane daha seri kırdırım. bir, iki, üç, dört, beş. Gene mi atak çıktı? Gene atak çıktı ya. Ne yapacaksan T P M G'de ata. Trade also iyi bankaya konuyor. beş tane daha. üç, dört, beş tane daha kırak bakalım. beş. Oh, N P manyağı olduk. beş tane daha devam. Sword attı. Askas iki yüz seksen iki hoş geldin dostum. Şu an kaç tane kırdık? Bir elli beş tane kırdık. Var premium atmadı. Bakayım letter'a. Aynen boş da atmadı zaten. Devam.
dört, beş. Gene ne attı? Spear. Bir beş tane daha kırayım. yedi günlük defans. Güzel. İyi, gene bir şeyler atıyor. Valla Aska bak ben iki tane iki gün üst üste iki tane çıkarttım. İlk bir haftaydı galiba geldiğinde. Sonra biriktirip işte böyle kırmaya karar verdim de bakalım. İyi mi ettik, kötü mü ettik? Göreceğiz şu an. Yarıya doğru geliyoruz herhalde. Yani yarısını geçtik. yetmiş tane kırmışız. Çıkmadı maalesef. Attığı en iyi şey var premium. Yani skill sıfırlamak için. Ya da bu yedi günlük şeylerden atıyor. Atak, defans, H P'si de var herhalde. Bu yedi günlük şeyler de iyi aslında. N P C'den parayla almaktansa. Aslında var premium bende var zaten. Bunlardan atsa da olur ya. Defans, H P, atak bir işe yaramayacak çünkü. Devam. Zaten Jewel of Life manyağı olduk. Bu ne? Biraz daha reklam yapalım. Devam. Aha. Ha, bundan da atıyormuş. Bunu isteyen olursa veririm. Vega'da oynayıp bu T S'yi isteyen olursa P M atabilir. V bir C bir. V bir Maradon'dayız. B M X Composer.
It's the first time of today.
Vallahi herhalde yüzer taneye gideceğiz. elli beş. beş tane daha kırayım. Plakaları yakaladık. seksen bir seksen bir. Ülkenin plakaları. Yavaş kıracağım ya. beş beşte çok güzel çıkmıyor. Bir tane. Şöyle bir tane. Biraz da bu taraftan kıralım. Yazamayacağız tabii. X'ler iyi aslında da. Koyacak Magic Bag lazım. Bir Magic Bag atsa da buradan keşke. Gece bakımda ne gelir acaba ya? Kaç tane kaldı? kırk. Var, premium atmayacak gibi ama hadi bakalım. Sword bunu attı. Pet D S isteyen varsa yazabilir arkadaşlar. Fazladan var zaten. Mace mi? Bu Mace ne alaka ya? Ne yapayım ben Mace'i? Int Priest'ten mi kaçacağız?
Arkadaşlar varsa şeyleriniz kırdırın. Bekarların intikamı yok. Bir on beş günü daha var. Ondan da altı tane malzeme var. Ne işe yarıyor bilmiyorum. üç taneye kırdırın falan filan. Onu da toplarız. Var premium musluklarını kısmışlar belli. İlk bir hafta atacağını attı. Magic Pack. Aa. İki tane ihtimal var da çok zor ya. Magic Pack sanmıyorum. Evet, otuz bir tane kalmış. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. yüz otuz beş taneden yüz beş tane kırmışız. Çıkanlar böyle. Şunu da koyayım. <laughs> Eleman isyandı. yüz on beş tane kırdım. Bir tane prem attı. Gerisi cebel. Kırmaya devam. En azından eksilerini aldık bunların. Videoya bakmak lazım. Artık sabaha kadar jewel basacağız ya çarlara. yirmi beş tane kaldı. yüz on taneden atmadı ya. Maalesef ki. Bir iki tur. Hadi be ya.
Vallahi ne bileyim. Baksana yüz on beş tane kırdık, çıkanlara bak Allah aşkına. üç tane, yani iki tanesi atak, bunda bir işe yaramaz. Defans kullanırız. Mace çıktı, ne işe yarayacak? Spear'la Sword'u kullanırız. Ama harbi yani yüzde eksi mi diyeyim artık? Kaç oran varsa. Defans, defans, defans. Contribution. yüz on dört tane N P olmuş. Çok ilginç ya. Valla bizde işte onu ilk haftaydı galiba. İki gün üst üste denk geldi. Ondan sonra dropları kapattılar herhalde. Bu bekarların intikamı falan filan gelince kaldı öyle. Hadi bakalım devam. N P. Aha gene topaç çıktı. Jewel of Life. Hop bir tane daha. N P. Son sekiz. yedi. Vallahi yüz yirmi sekiz tane de çıkmadı yani. Sondan son beş ve hiçbir şey alamadık. Premium olarak.